Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kızlarımın boyama videosu olacak. Ne boyayacak kızlarım? Anlatın bakalım.
Sincap.
Sincap boyayacaklar değil mi? Sincap e, bu aslında bizim bir arkadaşımızın bize verip hani kızları da videolarını çeker misiniz dediği bir görev. Çekimin başında da kendim de böyle kendimi göstereyim. Size bir olayı anlatayım istedim. Sincap e, ormanlar için önemli bir hayvandır. Sincapımız bu şekilde arkadaşlar. Böyle sincapımızın gözleri var, dişleri var, O G M yazıyor ve kolları hareket ediyor.
Ve, ve, ve hareket ediyor kolları. M M M
Gördünüz mü? Ayakları hareket ediyor. Bu da sincapın kuyruğu. Kuyruk da şu şekilde arkadaşlar. Bu kuyruğu buraya taktığımızda, taktığımızda şöyle de sincap durabiliyor. Bu şekilde bir sincap.
M M M
Kızlarım bu sincapı boyayacaklar. Ben bu boyama videosunu o arkadaşımız için de çekeceğim.
M A A Arkadaşlar M M aslında biz sincapımızın ayağı kopmuş.
Heh. Onu, onu yapıştırdı babanız. Onu yapıştırdı babaları. Yani sincapımız böyle.
Evet.
Evet, biz şimdi önce bir boş halini heh, şöyle yapalım.
Arkadaşlar yani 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 o tahtadan.
Evet, tahtadan şöyle duracak.
M M M M aslında bacaklarını açtığında kuyrukla beraber
Heh, düşmesin. Heh. Yine bu sincap da bu şekilde. Şöyle mi duruyor ayağı? Hayır. Şöyle duruyor. Bunu buraya geçireceğiz, tamam mı? Şöyle. Bu da Deren'in sincapı. Bu sincap, sincaplar böyle dursun annem. Neyle boyayacağız?
keçili keçili kalemlerle.
Şöyle keçeli kalemlerle boyayacağız.
Yok mu?
Tamam, şimdi koyabilirsiniz yere.
Yine boyamaya başlayabilir miyiz?
Hı. Başlayacaksınız şimdi, durun. Evet. Çıkarın şeylerini. Heh. Çıkarın. Evet. Heh.
Anne ben şimdi bunun kuyruğunu boyayacağım.
Hı hı.
Anne şimdi bu keçili kalemler boyanma. Ben açtım keçili kalemimi. Pembe alalım. Oy. Ay. Heh. Boy.
Boyu mu?
Ben elbisesini pembe boyayacağım.
Deren sarı kullanma istersen anneciğim. Sarı göstermiyor Deren. Başka bir renk kullan Deren.
Ne boy?
Deren başka bir renk.
Annem pembe. Ama annem pembe görünüyor mu?
Hı hı. Pembe görünür. Başka renk kullanın. Koyu renkler, yeşil, yeşil kullanın.
Ama ben sarı rengi severim.
Ama sarı rengi sevme.
Severim, bana ne? İstediğin gibi boya. Annem gökkuşağı yapmayacağım ben elbisesini.
Şimdi arkadaşlar boyamaya başladılar kızlarım.
Babamız beğenecek.
Ara ara böyle videolar çekeceğim. Bakın nasıl boyuyorlar. Evet. Evet. Hı hı.
Tamam.
Kızlar boyarken bana bakın. Deren bana bak boyarken. Deren kafayı kaldır.
Fareli pembe mi? Ay, hayır. Şurasının en rengi boyası. Biliyorum, orasını sağ çiçek sarı boyasın favori olacak. Sincaplar işte böyle kısa saçlı olabilir.
Deren sarı kullanma. Sarı kullanırsan sarı görünmez. Renkli kullan. Ne boy nereye boyuyorsun şu an? Eteğini güzelce boyayın. Ama orasını sarı kullanma bence. Yeşili kullanabilirsiniz. Neden? Yeşil, orman yeşili. Biz ormancıyız değil mi? Siz ormancı kızlarısınız. Orman yeşili, yeşil yapabilirsiniz üstünü.
Ama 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 anneciğim.
Bak, üstünü, tişörtünü yeşil yapın. Tamam, eteği pembe olsun ama tişörtü yeşil olsun.
Bir şey sevmiyorum.
Yeşil sevmiyorum. <laughs> Ay yeşil sevmiyorum.
Ama galiba sen bilirsin.
Deren sen yapabilirsin yeşil. Sen çok seviyorsun yeşil annem, hadi.
Anne yeşili daha sevmiyorum.
<laughs> Hadi bakalım boyayın ama. Nasıl istiyorsanız boyayın, karışmıyorum. Aa.
Ne yaptın? Masayı boyama.
Ben
Karşım on, onuncu bazen kırılır. Hayır, kırılmaz. Anne yardım et.
Tamam.
Şöyle bastırayım.
Bakın çocuklar.
Anne.
Bakın çocuklar. Şu, or o şu ortadaki ağaç ya. Bunu yeşil yapın. Tamam mı?
Annem ben zaten yeşil.
Bak.
<laughs>
Şu o yeşili kullan. Tamam. Bak şu ağaç var ya, ağaç. Ağacı yeşile boya annem.
Tamam.
Anneciğim ben ağacın gölgesini yeşil değil kahverengi yapacağım. Ama burada kahverengi yok, hiç olmaz. Ben siyah kullanacağım.
Kahverengi koymamışlar mı içine?
Hayır. Bakın bu kahverengi. Bakın size göstereyim.
Ya çocuklar. Ha.
Kahverengi işte. Tamam.
Tamam. Bunu yeşil. Lütfen şu içi ağacı yeşil yapın. Ha, kahverengi değil, yeşil yap orayı. Kap kapat onu kapağını.
Am, anne de dağlar yeşil. Anne de dağlar böyle. Ka kahverengi olur, yapraklar da yeşil olur.
Hı.
Anne hala karnım acıktı da anne, anne de, anne de ödevimiz bitince sen yapabilirsin.
Şimdi başlayayım ben yapmaya, tamam mı? Siz çekil çekil yaparken.
Hmm.
Ama lütfen şunu bir güzel yeşile boya.
Sorun olmaz.
Sorun. <laughs> Anneciğim bak şunu, şunu en azından şöyle yuvarlak yeşil yapın. Şöyle bak. Buraya şu kenar nereye yapacağım?
Ama, ama anne ben bu yeşili sevmem, bu yeşili severim sadece.
Tamam, o yeşil güzel.
Annem bitirdim ben elbisesini.
Kahverengi olmazsa benim.
Anne bitirdim ben elbisesini.
Hı hı, tamam.
Ben gri kullanacağım.
Annem, annem elbisenin
Gri olur mu anne?
Gri olur.
arkasında boy.
Gri olacak mı bir bak bakayım.
Annem, annem elbisenin
Gri şuraya yap bakayım.
Gri.
arkasını boyayayım.
Oraya.
Annem, em, em, annem tişört ve annem tişört ve tek bitti. Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Yani suda boşluk kalmış.
Sınırlarını çizelim bak. Şöyle sınırlarını çizelim.
Dur anneciğim.
Dur.
Anne ben, ben bunu boyadığımda yeşile dönüyor. Sarıyı boyadığımda yeşile dönüyor. Anne bak.
Bak Ceren. Bunun içini yeşil boya. Bunun içini yeşile.
Tamam. Bana ver bakalım. Anne bak, ben mavi boyadığımda yeşile, yeşile dönüyor.
Evet.
Vay.
Hadi.
Mavi boyayım. Çünkü yeşile dönüyorlar.
Hı.
Neden oluyor? Bilmiyorum. Ay sarıyı boyayayım. Sonra bunun beraber de karıştıracağım.
Kızlar kamera açık.
Hmm.
Şimdi kızlar boyamaya devam ediyorlar. Arkadaşlar. Heh.
Yani bak etrafını değiştiriyorum.
Tamam. Orası yeşil yaptın. Etrafını daha açık bir renk. Mesela turuncu yapabilirsin o etrafını, yeşilin etrafını. Turuncu yapabilirsin.
Mor yapacağım mor.
He. He, mor mu?
Hani yine turuncu olur mu?
Tamam, mor yap. Turuncu olur. Tamam. Hadi bakalım.
Nereye boyayayım?
Turuncuyla mı? Şimdi e, nereye geldik?
Buraya mı buraya mı?
Hayır hayır, yüzünü turuncu boyamayın canım. Yüzünü sarı boyayabilirsiniz mesela yüzünü. Ondan sonra dişlerini beyaz, beyaz var mı orada?
Sarı mı?
Beyaz yok.
Beyaz yok.
Tamam.
Em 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 aslında, em aslında ben dişlerini gri boyayacağım.
Gri yap. Dişlerini gri yapın. Ha, tavşanın dişlerini gri yapın. Tamam mı?
Tavşan mı? Hayır, tavşan değil ki.
Aa, pardon, sincap. <laughs> Neydi onun adı?
Sincap ben.
Sincap. Hadi siz yapın.
Olamaz sarım. Boyanıyor mu? Ucunu açık bıraktım. Özür dilerim, pardon. Yardım istiyorduk. Gerçekten süper oluyor. Kafasını ne renge boyayacak? Sarı. Sarı. Sarıyı unuttum. Ama bir de görünmez olsun. Boyanıyormuş hala. Yine de bu tatlıya boyanmaz. Bacaklarını mama boyayacağım. Anne, ben bacaklarını mora boyayacağım.
Ne?
Ben bacaklarını mora boyayacağım.
Tamam, bacaklarını mora boya.
Anneciğim bak.
Çok güzel. Harika oluyor.
Anne saçını hangi rengi boyayayım?
Saçlarını mı? Kahverengi veya siyah yap.
Ama ama
Siyah yap. Onu mu yapacaksın? Onu yapabilirsin. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ama orada yeşili boyadık zaten. Amacımız yeşili ortaya çıkarmak. Çok güzel.
ay, ucu yere düştü.
Hı hı, yerden al onu.
Anne bak bir yardım iş.
Hı, tamam.
Şuraya sır düştü, anlamadım. Ay, yere bayıldık hani.
Hı.
Tabii ki de bacakları. Turuncu altın mı bacakları? Altın çok güzel. Evet.
Ve ellerini mola boyadım. Anne bacakları turuncu olabilir miyiz?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Anne ben meyveyle de mola boyadım.
Tamam, aferin.
Ben boyayabilir miyim parayı acaba? Benim işim. Ve şimdi ben ve şimdi ben sen kırmızı kullanacağım. Çok güzel olacak. Buradan bakacağım. Anne beğendin mi?
Çok beğendim. Bakayım, gönder, göster bana. Bakın çok güzel. Devam. Devam, çok güzel olmuş.
Anne ne zaman pamuk şeker yiyeceğim? Anneciğim bunlar değil mi? Değil mi?
Ha, değil.
Tamam, o zaman kırmızı.
Hı hı.
Tamam. Şimdi kafası sarı. Şimdi çıkırsan daha eski boyayın.
Nasıl gidiyor?
Hani güzel gidiyor.
Güzel mi gidiyor?
Şimdi ise gözlerini pembeye boyuyorum.
Anne elimi boyadım.
Tamam, ıslak mendile sileriz.
Tamam. Mor. Morumu ayıracağım. Şimdi ben gösterinin içini pembeye boyayacağım. Anne ben gösterinin içini pembeye boyadım.
Evet, boyayın hadi bakalım.
Anne boyayı öğrendiğime.
Çok güzel.
Tamam, takıyorum.
Gözlerini boyamayacağım Deren.
Hayır.
Neden? Gözlerini de boya kızım.
Hayır, sevmiyorum.
Ben boyayayım mı?
Ee, bilmem.
Sen sıkıldın mı?
Evet. Bu
Olmadı sanırım.
bir daha deneyeceğim. Böyle mi duruyordum? Hani yerde duruyordum? Burada mı yoksa? Burada mı? Anne sen becerer misin burada mı?
Şöyle.
Ay. Vay, bana dön. Çok güzel. <laughs>
Bitti mi?
Evet, bitti her şey.
Annem gözlerini falan boyasaydı.
Sevmiyor. Anne ama. Niye kapattın? Ah, ben sonunda. Ve şimdi ise saçlarımı turuncuya, hayır, mavi.
Anneciğim, şey benim şeyim nasıl? Saat doksan. Anne benim, anne benim şeyim nasıl? Saat doksan, saat doksan beş geçe. Atamızı anarız, unutmayın atam kal, kalbimizdesin canım atam.
Canım atam. Aferin, şiirini unutmamış bak.
Peki benim şiirim.
Hadi sen de oku şiirini.
Sen böyle der misin?
Ben hatırlamıyorum ki seni. Annem, ben onu hatırlamıyorum.
Telefondan aç, öyle becereyim.
Bilmiyorum, telefondan aç. Mavi de var kızlar. Maviyi de kullanabilirsiniz.
Annem ben zaten mavi boyadım.
Boyadın mı?
Hem de en güzel maviden.
Hı.
Uy. Güzel maviler hep mi, midemi bulandırıyor. Bak annem simcak bitti ve sıla koyduk da. Ama hangi renk yapacağım, gökkuşağı mı tek mi renk?
Kuyruğunu yap annem.
Gökkuşağı tabii ki. Peki yapacak.
Hı.
Çok adı pembe sadece. Hayır. Sanki tek renk. Olsa daha iyi olur. Ben zaten çok beğenirim öyle tek renkleri. Yap. Seni. Appa, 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 appa. Ay, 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 ay. Eldim kedi, hemen yıkamaya çektim. Kapağımızı kapatırız. Kapağımızı kapatırız. Dedi değil arkadan veriyorum ailesi. Teke teke. Hiç piknik ama da onun kafası gitti. Hiçbir şey göremiyorum.
Hı.
Hiçbir şey. Unutmayın adam kalbimizden canım atam. Kalbim o benim işimmiş. Hayır. Hayır. Benim şeyim böyle. Saat doksan beş geçe. Atımızı anız unutmayın adam kalbimizdesin canım atam. O benim şeyim. Git dışarı. Hayır.
Gel sen. Kızlar.
Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Evet.
Hey, sizinle oyun oynayayım mı? Ne?
Evet arkadaşlar. Kızların boyamaları bitti. E, Reels'ları çektik.
I'm, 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 anne, anneciğim ben şimdi bunun arka tarafını boyayayım mı?
Şeyleri çektik. Heh. Anlatın. Heh. Bütün çekimlerimiz bitti. Ha. Arka tarafını, kuyruğunu boyayabilirsin. Deren kalkmak istiyor çünkü. O yüzden hemen bir an önce çekim bitirmek istedim ben. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kızlar siz de yapın. Deren sen de yap.
Bye bye.